Hayranı olduğu ünlüyle evlenmek birçok kişinin hayali olabilir. Genellikle de hayal olarak kalır. Ama bazıları için durum öyle değil. İşte hayranlarına aşık olup evlenen ünlüleri sizler için derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Listemizin başında Kenan Doğulu ve Beren Saat geliyor. Bu işe şaşıracaksınız ama aslında Beren Saat büyük bir Kenan Doğulu hayranıymış. Henüz kendisi ünlüler dünyasına adım atmadan önce lise yıllarındayken Kenan Doğulu'nun şarkılarını çok sever, sık sık da dinlermiş. Beren Saat yıldızı parladıktan sonra hayatını hayranı olduğu Kenan Doğulu ile birleştirdi. Biliyorsunuz ki çift 6 yıldır evli. Tarkan Tevetoğlu, Pınar Dilek. Megastarımız hayranı Pınar Dilek'le evlenerek hepimizi şaşırtmıştı, hatırlarsınız. Küçüklüğünden beri büyük bir Tarkan hayranı olan Pınar Dilek, Tarkan'ın Almanya konserinde kendisiyle tanışmış, aralarındaki arkadaşlık bir süre sonra aşka dönüşmüştü. Tabii bu durum hepimize umut oldu. Ozan Doğulu, Ece Yosmaoğlu. Ozan Doğulu ile hayranı Ece Yosmaoğlu, Sezen Aksu konserinde tanışmış. Çift 11 yıllık evliliklerini geçtiğimiz yıllarda noktalamıştı. Çiftin Lila ve Arya adında iki kızı var. Zeynep Dizdar, Can Günay. Şarkıcı Zeynep Dizdar da bir konseri sırasında tanıştığı hayranı Can Günay ile nikah masasına oturmuştu. Neredeyse Dizdar'ın her konserine katılan Günay, Dizdar'a çiçekler göndererek şarkıcının gönlünü kazanmayı başarmış. Ancak ne yazık ki bu evlilik yalnızca 1,5 yıl sürmüştü. Anıl İlter, İpek İlter. Büyük bir Anıl İlter hayranı olan İpek İlter, oyuncuyu Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinin reklamında görünce bu adamla evleneceğim demiş. Ardından sosyal medya üzerinden Anıl İlter'e mesaj atmış. Anıl İlter de kendisine cevap vermiş ve arkadaşlıkları bu şekilde başlamış. Çift 10 yıllık evliliklerini geçtiğimiz yıl noktalamıştı. Sinan Özen, Burcu Kartal. Büyük bir Sinan Özen hayranı olan Burcu Kartal, ünlü şarkıcının Almanya'da verdiği konsere gitmiş ve ikili bu konser vasıtasıyla tanışmış. Ardından aşk yaşamaya başlayan ikili 2 senelik birlikteliğin ardından da hayatlarını birleştirmişti. Burak Hakkı, Sema Şimşek. Yolları katıldıkları bir açılışla kesişen Burak Hakkı ile Sema Şimşek'in yolları ardından katıldıkları Best Model'de de tekrar kesişti. Gün geçtikçe aralarında aşk doğan ikili 12 yıllık evliliğin ardından evliliklerini bitirme kararı almıştı.
Ebru Şallı, Harun Tan. Büyük bir Ebru Şallı hayranı olan Harun Tan, Ebru Şallı ile tanışabilmek için bir oyun kurmuş aslında. Harun Tan, sahibi olduğu YKM firmasının katalog çekimleri için Ebru Şallı ile çalışmasını istemiş ve bu sayede Şallı ile tanışmış. Ebru Şallı'nın firma ile çekimleri boyunca Tan da setten bir an olsun ayrılmamış. Merve Boluğur, Burak Dayı. Merve Boluğur'un son günlerde aşk sarhoşu olduğunu bilmeyen yoktur. Burak Dayı ile yeni bir aşka yelken açan Boluğur'un sevgilisinin uzun süredir Merve Boluğur hayranı olduğu ortaya çıkmıştı. Yaşar Merve Oğuz. Şarkılarıyla hepimizi mest eden Yaşar da tıpkı Tarkan gibi hayranıyla hayatını birleştiren bir isim. Yaşar hayranı olan Merve Oğuz, şiir kitabını imzalatmak için Yaşar'ın imza gününe gitmiş ve ikili ilk olarak orada tanışmış. Hayat ya, tesadüfler peşlerini bırakmamış ve birkaç kez daha farklı yerlerde ve farklı zamanlarda karşılaşmışlar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.